Sorabilir miyim?
Tabii.
Birinci sınavda vizede ne isteyeceksiniz? Bundan bahsetmiş miydiniz? Ben hatırlayamadım da düşün.
İşlediğimiz sunular, işlediğimiz konu. Hangi sunu işlediysek o sunudan test soruları gelecek. Online mecburen öyle yapacağız. Dönem dersi öyle.
Anladım.
Şimdi ilerleyelim hemen. Dediğim gibi bu bir konser sahnesi kapak. Bu da öyle. Biliyorsunuz zaten. Bizim gruptan bir fotoğrafçı arkadaşımızın çalışması. Şimdi aydınlatma ile ilgili şöyle geri geleyim, yanlış oldu. Evet. Türk Dil Kurumu'nun birkaç şeyi var, tanımlaması var. İşte ışıklandırmak da deniyor. Aydınlatmak başka bir şey, aydınlanma başka bir şey gibi görünüyor. Tabii bunlar iç içe kavramlar. Örneğin aydınlanmada bir yüzeyin karşısına konulan eşit ışık kaynaklarının sayısıyla orantılı olarak aydınlık görülmesi gibi bir tanımı var. Bu biraz şey, hani sanki bir candle, bir mum, işte bir lüks nasıl ölçülür, nasıl test edilir gibi bir bilgi olmuş bu. Bunları zaman içerisinde anlarız. Işıklandırmak da kullanılabilir aydınlatmada. Aydınlatma işin içinde biraz biliyorsunuz sanat da giriyor. Yani yalnızca nesneyi görünür kılmak değil. İşte videoda, fotoğrafta, sinemada biz şimdi temel fotoğraf yapıyoruz. O anlamda bir kere görünür olması gerekiyor ama ikincisi mutlaka sanatsal bir tarafı da olması gerekiyor. İşte sizin gayet iyi bildiğiniz Rembrandt aydınlatmasına bir örnek bu. Chiaroscuro. Şimdi Rembrandt, Cameo ve Silhouette diye üç çeşit aydınlatma sistemimiz var bizim. Yine bildiğiniz gibi tabii kendi alanınız olduğu için, baskı sanatları olduğu için iyi bilirsiniz. Bu hemen sol altta bir not var. Chiaroscuro aydınlatması aydınlık karanlık karşıtlığı üzerine kurulu. Bu buradaki resimde de gördüğünüz gibi bir işte pencereden gelen bir tek ışık kaynağı var. Bir de sağ altta şömine gibi, ocak gibi bir ateş var orada. Ama onun çok etkisi yok. Bir başında bir adam var. O herhalde ateşi canlandırmaya çalışıyor. Onun yüzünde bir aydınlatma yapmış. Onun dışında bir dede gibi bir form var orada, bir model. O pencerenin hemen dibinde oturuyor ve onun aydınlattığı bir pencere var. Oradan asıl ışığı görmüş oluyoruz. Bu Rembrandt'ın işte kendi o dönemin hani self portresi, yani selfie'si, bir çeşit otoportresi. Yine güzel sanatta olduğu için bilirsiniz birçok ressamın aslında kendi portreleri var, öz portreleri var. Yani self portreleri var. Bu da bunlardan bir tanesi Rembrandt'ın. Şimdi bu Storm of the Sea of Galilee 1633'te yine Bertrand düzeltiyorum, Rembrandt tarafından yapılan bir tablo ama bu tablo 90'da şeyden çalınmış, müzeden çalınmış, şu anda yok. Burada da çok güzel bir kontrast, ışık, koyuluk, açıklık, karanlık, aydınlık vurgulamalarını görüyorsunuz. Bu tür aydınlatmalar niye üzerinde duruyoruz bu kadar? Bu gece devresinde olduğu gibi bu tür aydınlatmalar hem fotoğrafta hem sinemada yıllarca kullanılmış. Televizyon dizilerinde tabii, yani sinema yapar gibi televizyon dizilerinden söz ediyorum. Öyle günlük pek sitcomlar değil. Sitcomlarda biliyorsunuz ortalık hemen hemen eşit şekilde aydınlıktır. Çünkü bu tür bir dramatik aydınlatma gerekmez o tür diziler için. Ama daha ağır diziler, işte dönem filmleri, bunun dışında böyle ciddi yapımlar biraz ışıkla, aydınlatmayla uğraşmayı gerektirir. Burada olduğu gibi. Bu kamyon aydınlatma televizyon stüdyolarında çok kullanılan bir aydınlatmadır. Önde işte görüyorsunuz çok klasik bir sahne bu. Çok, gerçi bizde çok dik açıda konumlanmışlar. Bu da benim düzenlediğim bir sahneydi. Biraz çevirebilirdik kamerayı ama hani birbirlerine konuşuyorlar gibi olmuş. Arka tamamen siyaha düşürülmüş. Yani arka plan. Bizim konuk ve sunucumuz aydınlatılmış. İşte kimse, öndeki spiker, sunucu her neyse. Buna kısaca kamyon aydınlatma diyoruz. Bunun tam tersi ne olabilir? Hemen hızlıca düşünelim. Var mı düşünen? Yani arkayı aydınlatıp sunucu ve konuğu tamamen siyaha düşürdüğümüzü düşünün. Siz güzel sanatlar olduğunuz için soruyorum. Var mı bir yanıt? Herhangi bir şey? Mansur, Buse, Esra, İrem. Var mı bir şey? Yani şimdi o slaytı açsam hemen zaten yazıyor, anlayacaksınız. Arka tarafın aydınlık, sunucu veya konuğun ya da modelin siyaha düştüğünü düşünün. Yani onun üzerinde ışık olmadığını düşünün. Ne diyorsunuz? Var mı bir şey?
Silüet mi hocam?
Çok güzel. Çok güzel. Buse senden mi geldi? Esra'dan mı geldi?
İrem hocam, Esra benden.
Heh, İrem Esra. Tamam. İrem'den geldi. Çok güzel. O da İrem işte dediğin gibi hemen burada zaten silüet. Sizin alanınıza yakın olduğu için soruyorum bunu biliyorsunuz ters ışıkta. İşte iki de fincan verince sanki dedikodu yaparmış gibi bir atmosfer yaratmıştık o zamanlar stüdyoda çektiğimiz bu fotoğrafla. Bu da işte dışarıdaki bir ışık var. Yani bulutlu bir hava. Biraz hem kapalı hem galiba akşam üzeri.
İçeride ise bir şömine ışığı var. İşte modelimizi bu şömineden gelen ışık aydınlatıyor büyük ölçüde. Burada tabii renk sıcaklığına yavaş yavaş girmeye başlayacağız. Çünkü modelin yüzünde şömine ışığından kaynaklanan bir turunculuk var. Dışarıda da tam tersi bir mavilik var. İşte bu renk sıcaklığı farkı. Bizim hemen yukarıda görüyorsunuz. Doğrudan nesne üzerine düşen ışık ve farklı renk sıcaklıkları diye. Bunu biraz sonra renk sıcaklığının ne olduğunu inceleyeceğiz. Burada yine İrem'in dediği gibi ters ışığa başka bir örnek. Yine slide sayılabilecek, slide diyorum, silüet sayılabilecek. İşte yere düşen uzun gölgeler. Bu da Alman bir fotoğrafçı, onun fotoğrafı. Burada yine Rembrandt'a uygun aydınlatmalar görüyoruz. Bakın ışık demetleri var burada. Yani eski deyişle hüzmeler, ışın demetleri. Ortamda da biraz işte böyle duman gibi, sis gibi bir şeyler varsa böyle hoş etkiler yaratabilir. Bu da bizim gruptan yine Sevgin Cingöz'ün çalışması. Tek ışık kaynağı var. O da pencere. Pencereden gelen ışıkla var olan ışığı anlamış oluyoruz. Atmosfer ışığını. Burada bir işte kendi halinde doğal, işte gerçek insan. Yani gerçek insandan kastım şu. Size poz veren bir model değil bu. Orada yaşayan bir, oraya dahil olan, kendi mekanı, kendi ortamı çalışabilir de. Hani böyle örneğin işte bir ayakkabıcı tamircisini çekersiniz, ayakkabı tamircisini veya bir ne bileyim ben kaynak yapan bir kişiyi çekersiniz. O kendi gerçek mekanda gerçek insandır ama bir model ağaca yaslanıp size poz veriyorsa onun mekanı orası değildir. O sizin isteğiniz üzerine oraya gelmiş. Siz bir atmosfer oluşturmuşsunuz demektir. Burada ek kaynak kullanmamış fotoğrafçımız. Yani ek kaynaktan kastım herhangi bir spot lamba, flash, hatta bir mum ışığı bile olabilir. Bir sokak diyorum, bir masa lambası bile olabilirdi. Onlar yok. Ama gerek de yok çünkü güzel, yumuşak, dağılımlı bir ışık var. İç mekana girelim biraz. Bakın burada şimdi böyle bir işte yapay bir çiçek var burada. Gül gibi bir şey. Bu bize göre sağ taraftan pencerede yahut benzer bir yerden tek ışık kaynağından ışık alıyor. Burada herhangi bir yansıtıcı yok. Zaten altında yazdığı o. Biraz sonra görüyoruz ki sağ alttan aynı ışık kullanarak bir ikinci ışık verilmiş. Bu yansıtıcı da olabilir. İkinci bir ışık kaynağı da olabilir. Gördüğünüz gibi bir anda tamamen değişti. Bakın şöyle geri gideyim ben.
Sahnenin bütün yapısı değişiyor. Aydınlatmanın ne kadar önemli olduğunu buradan da anlamış bulunuyoruz. Bu da yine biraz şeye dönük. Turizm Fakültesi, gastronomiye dönük. Ama sizler de çalışabilirsiniz. Böyle ürün çalışma. Zaten sunumumuzun bir kısmı ürün çalışmak. Biraz sonra örnekler göreceğiz. Burada böyle bir yarı saydam bir zemin var gördüğünüz gibi altta. Üzerindeki işte takı, kolye her neyse onların reklam mantığıyla aydınlatılmış şekli. Burada yine geçen hafta da gördüğümüz o hani elinde ışıkla koşan kişi gibi benzer bir şey. Burada çevirerek büyük ihtimalle merdivenlerden yukarı çıkmış bir model var. Şurada yakmış, öyle anlaşılıyor sağ tarafta. Yandığı anlaşılıyor ışığın. Biraz fazla kalmış. Kendini göstermiş burada. Sonra tamamen yukarı çıkana kadar örtücü süresi ya da örtücü açık kalmış. Burada yine kış sebzeleri, sizler de bu tür çalışmalar yapabilirsiniz. Bakın hem pencereden ışık alıyor. Diğer yanda da bir yansıtıcı var. Yani iki tarafın sağ taraf, bize göre sağ taraf biraz daha aydınlanmış gördüğünüz gibi. Orada ışık biraz daha fazla. Sol tarafta daha dengeli bir ışık var. Aşağıda da bazı açıklamalar var. Bu alan derinliği meselesi. Bu AD dediği alan derinliği. Bilginiz olsun. Konulara ileride gireceğiz. İşte Noel süsleri falan. Makro, duymuşsunuzdur makroyu. Yani çok yakından çalışırken makro kullanırız. Bu arkadaki bokeh meselesine geçen hafta konuşmuştuk. Işık benekleri konusunu. Bu da mum ışığında bir çalışma. Bu da güzel bir çalışma. Meyer'in bir çalışması. Altta da çekim değerleri yazıyor. İşte diyaframla başlıyor. Odak uzunluğuyla bitiyor. Böyle bir bize fotoğrafın tekniği konusunda bilgi veriyor onlardan. Ürün reklamda stüdyoda kullanıcı bu tabii eğer bu işi profesyonel yapmıyorsanız buradaki gereçler sizi biraz aşar. Yani bunlar bir stüdyo kurarsanız yani illa böyle şey de olabilir. Hani vesikalık fotoğraf da çekersiniz. Ama bu işi ilerletirseniz reklam çalışırsınız, ürün çalışırsınız. Hatta kendi ürettiğiniz çalışmaları fotoğraflarsınız. Yani baskı sanatları olsun, resim olsun, ne bileyim seramik olsun, cam olsun. Cam özellikle çalışması en zor ürünlerin başında gelir. Yani camla çalışmak çok zordur. Biraz sonra birkaç örnek göreceğiz. Bunlar ama sizin kullanabileceğiniz, örneğin burada yansıtıcı ve yumuşatıcıları çok rahat kullanabiliyor. Piyasada satılıyor. Birçok yerli ve yabancı sitede. Ben almıştım. Yani çok da işe yarar. Çok hoş, enteresan. Bunlar hem yarı saydam olanları var içinde. Takım halinde çıkıyor.
Yansıtıcılar, portre çalışabilirsiniz. İşte farklı renk sıcaklığı olan, işte altın renginde olanlar var, gümüş var, tam beyaz var örneğin. O da ten üzerinde farklı tonlar oluşturabilir. Hoş olur bence. Bunu da alabilirsiniz onu. O kadar dert değil. Bu hani gerekirse yapılabilir. Bu küçük, daha böyle hacimli diyeyim ben size. Ne derler ona? Hacimli objeler. Yani ne bileyim işte biblo gibi böyle küçük. Ya da büyükse de ona göre bu still life'ı, masasını biraz daha büyük yapmanız gerekir. Bu gri kart biraz farklı. %18 dediği yansıtma oranı daha çok pozlama ölçümünde kullanılır. Bu biraz daha profesyonel bir iş. Bakın burada yuvarlak tipli yansıtıcı yumuşatıcılar. İşte 5 parça alınabilir. Bunlar katlanıp çok küçük hale geliyor. Bunlar da oval tipleri. Bakın altında işte yarı geçirgen, gümüş, altın, beyaz ve siyah diye isimleri var. Ya işte reflektör ve diffuser'lar yazıyor. Hani hangisini nerede kullanırız konusunda. Bu bence ilginizi çekmeli. Hem portre dediğim gibi model çalışmalarında, ürün çalışmalarında çok yerde kullanılabilir. Yeni gelen arkadaşımız yok herhalde, değil mi? Şu anda İrem var, Mansur var, Buse var.
Hocam gelmeye çalışan bir arkadaş var. O hallediyor şu an.
Peki hallederken biz de derse devam, dediğin gibi derse devam edelim. Bu bir ışık çadırı, light box, do it yourself. Yani işte kendinizin de yapabileceği bir şey. Bu kit olarak da satın alınıp yapılabilir. Bir internette var bunun yapılış şekilleri. Bildiğiniz böyle hani yarı da saydam dosyalar vardır ya, onların kapaklarıyla bile kesip biçerek yapılabilir. Çok da güzel, yumuşak bir ışık elde edebilirsiniz. <coughs> Böylece. Bakın çünkü bunlar yarı saydam olduğu için dışarıdan gelen ışıklar çok yumuşak bir ışık oluşturur ve tam o ışık çadırının içine hani şey gibi gastronomi bölümünde yapacağız o dersi baharda. Onlar gibi örneğin bir tabak hazırlayıp bir yiyecek, bir içecek çekebileceğiniz gibi kendi işleriniz pek ışık çadırında olmaz. Siz biraz daha büyük boyutlu çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Geçtiğimiz yıllarda arkadaşlarla böyle şeyler yapmıştık. O asılıyken çekilebilir. Ama böyle bir üç ayak sizin de çok işinize yarar. Yani evet. Ürün çalışırken zaten üç ayak olmazsa olmaz. Yani tripod olmazsa olmaz.
Bakın burada planı var. İşte iki tane softbox'ımız var. İçinde ışıklık var bunların, ışık kaynakları. Ve altında ışık çadırımız var. İçinde de işte bir bıçak, çatal ve kaşıktan oluşan bir set var. Hani set mi diyelim, neyse. Çekim masasının üstünde. Bu böyle bir çalışma. Şimdi ışık çadırı bu, düşünün. Softbox zaten adı üstünde. Bu önünde de şey var. Yumuşatıcı var softbox'ların. Zaten yumuşak ışık veriyor. Işık çadırından da geçtiğini düşünün. Bu şeyi artık nasıl bir ışık olacağını şimdi hemen göreceksiniz zaten. Sanki varla yok arası çok yumuşak ışıklardan elde edilmiş. Neredeyse gölgesiz çok yumuşak bir fotoğraf elde edilmiş. 5 diyaframla 1/125 saniyede. Daha önce söylemiştim size. Duyarlılığı özellikle düşük tutulur ki kontrastı çok artmasın diye fotoğrafın kontrastı green'i. O yüzden 100 ISO daha çok profesyonellerin tercih ettiği bir duyarlılık değeridir. Biraz tabii yakın çekim olduğu için makro objektif tercih edilmiş yine. Başka bir örnek, işte hani size sözünü etmiştim. Siyah fotoblok kullanılıyor ki cam ürün çalışıldığı için bu burada kullanılmış. Cama ne katkısı var? Şimdi dediğim gibi cam çalışmak çok zor bir şey. Camı hem gösterebilmek, onun albenisini ortaya çıkarabilmek için bakın arkada iki tane sağlı sollu siyah karton var ve fotobloklar var. İki tane de softbox'ımız var. Hem sağda hem solda. Bunlar simetrik şekilde. Yani ortadaki ürünlere aynı uzaklıkta. Ve ortaya şu gördüğünüz işte kadehlerin diplerinde gördüğünüz siyahlıklar işte o şeylerden geliyor. Siyah karton ve fotobloklardan geliyor. İşte ayaklarda da var gördüğünüz gibi o siyahlıklar. Camı ortaya çıkaran bu. Yoksa böyle iki boyutlu böyle bir basit bir şey gibi olacak. Şimdi burada bir de biraz daha hem derinlik kazanıyor, hem hacim kazanıyor, hem de estetiği artıyor camın. Gördüğünüz gibi belki sizler de çalışabilirsiniz. Ya da şöyle de olabilir. Tabii baskı sanatları dışında mutlaka güzel sanatlarda başka bölümlerde okuyan arkadaşlarınız vardır. Onların çalışmalarını bu şekilde fotoğraflayabilirsiniz. Onları hem grupta yükleyebilirsiniz hem de belki ödev gibi bir şey verirsem ki çok ödev vermek istemiyorum size de. Gruba yüklemeniz yeterli. Ama mutlaka yazmalısınız. İşte Güzel Sanatlar Anadolu Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Baskı Sanatları Bölümü ödev çalışması gibi bir şey yazmanız gerekir. Çünkü 1600 tane üye var biliyorsunuz orada. Şimdi bir ürünümüz daha var. Fotoğraf makinesi buradan bakıyor. Arkada yine üstünde duruyor zaten. Still life masası var. Burada tek ışık kaynağı var gördüğünüz. Bir tane softbox. Başka ışık kaynağı yok. Bunu ikiye çıkarmak için hemen solda ürünün fotoğrafçıya göre solunda yansıtıcı konmuş. Arkada da sonsuz fon var ve sonuçta şu tür bir fotoğraf elde edilmiş. Burada yine makro yazıyor ama makro kullanmanız şart değil. 50 milimetreye çok rahat. Bu zaten çok öyle minicik bir şey değil yani benim anladığım kadarıyla 50-60 santim falan yüksekliği vardır. Belki daha fazladır. Bu cihazın ürünü neyse. Evet, burada bir model çalışması var. Daha çok hani şimdi pek kullanılıyor mu bilmiyorum. Eskiden çok kullanılıyordu. Böyle mobilyalara eşlik eden modeller ya da işte hani yazar ya işte çanta şu kadar lira efendim, küpe şu kadar lira falan diye, ayakkabı şu kadar lira diye. Bu da ona benzer fotoğraf. Yukarıda bakın şeyimiz var. Hemen şurada softbox'ımız var boydan boya. Arka plan belki tungsten ışıktan yansıyan bir aydınlatma vardır. Tungsteni söyleyeyim. Tungsten daha çok 3200-3400 Kelvin civarında bir ışığa sahip bir ışık kaynağı. Daha çok turuncu. Televizyon stüdyolarında çok kullanılır. Ve ona göre siz eğer şey yaparsanız, kendi renk sıcaklığı değerinizi doğru ayarlarsanız doğru tonları elde etmiş olursunuz. Ve modelimiz de şöyle. Hani dedim ya işte çanta şu kadar, ayakkabı şu kadar, öyle fotoğraflar var. Reklam fotoğrafları. Fırat katıldı herhalde bize. Fırat katılmaya çalışıyordum. Başardım anlaşılan burada olduğuna göre. Şu anda öğrenci sayısı olarak 4 kişisiniz. Evet. Dediğim gibi hepiniz istediğiniz zaman konuşup yorum yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir ara çok yaygındı bu tür çalışmalar. Böyle yüksek yapıların üzerinde model, daha çok reklam tabii. Yani çok böyle sanat fotoğrafı değil de reklam çalışmaları. İşte doğal dediği arka planın kent görüntüsü. Burada bir modelimiz var. Bir de hemen yanında yansıtıcı var. Buradaki ışık kaynağının ne olabileceğini düşünür müsünüz? Hemen söyleyebilir misiniz? Kim söyleyebilir? Tek ışık kaynağı var. Hemen altta yansıtıcıyla dolgu yapmışız. Hangi ışık kaynağı olabilir böyle bir ortamda? Düşünün bakalım. Çok çabuk. Hemen biriniz söylesin.
Gün ışığı.
Yazmanızı efendim.
Gün ışığı. Yani güneş ışığı.
Gün ışığı kimden geliyor? Mansur senden mi geldi?
Evet.
Güzel. Gün ışığı yani daylight. Niye daylight diyorum? Çünkü onun renk sıcaklığını o skalada öyle göreceğiz. İşte eğer ortamda bulut yoksa, akşam üzeri gibi kızarmış bir ortam yoksa, hani öğle saatlerinde direkt doğrudan açık güneşse tam 5500-6000 Kelvin derece Kelvin civarında bir daylight ışığı olacaktır. O da dediğin gibi Gün ışığı. Fotoğrafımızda zaten şöyle bir şey. Şimdi burada 8 diyafram biraz da bir şeyi arttırıyor alan derinliğini. Nereden anlıyoruz? Arka plandaki binalar biraz biraz görünüyor. Evet, yine bulanık tabii. Çünkü uzak ve bakın burada 100 milimetre gibi bir objektif kullanıyor. Eğer bunu örneğin 1.8 gibi bir diyafram yapsaydı binalar tanınmayacak ölçüde bulanık olacaktı. Alan derinliği azalacağı için. Yine bir ürün çalışması. Bunlar tabii dediğim gibi biraz gastronomiye dönük şeyler, fotoğraflar ya da setler. Ama bilginizde olsun. İki tane yine softbox, bir yansıtıcı. Sonuçta şöyle bir ürün çalışılmış. Arka taraf hafif bulanığa düşürülmüş. Yani alan derinliği dışında bırakılmış. Bunlar daha farklı. Burada size söyleyebileceğim çok yakın çekim. Tabii bu gerçekten makro objektifte çalışılmış. Hemen işte neyse bu dondurma mı pasta her neyse çok önemli değil. Hemen arkasında yani 1-2 santimlik bir alan derinliği var. Ondan sonra yani şuradaki tabii siz imleci görmüyorsunuz ama anlıyorsunuz. O işte yukarıdaki kırıntılar falan net gibi görünürken hemen arka plan yeşilliğe daha gitmeden arkadaki kremada hemen bulanıklık başlıyor. Yani alan derinliğinin dışına çıkmış oluyor fotoğraf. Yine işte bir soslu çalışma. Bunlar tabii tamamen stüdyolarda çalışılmış efendim profesyonel örnekler. Bu biraz iyice abartılmış bir reklam çalışması ama reklamda şeydir biliyorsunuz. Yani illa her şeyi gerçek yapmanız gerekmez. Yani örneğin bu hiçbir zaman böyle bir mangalda alevler böyle çıkmaz. Böyle bir et yaparsanız kimse yemez onu. Yanar gider. Bu sonradan eklenmiş falan olabilir ama reklam olduğu için her şey açık. Yani bunların gerçekten limon dilimi bile olması gerekmez. Plastik de olabilir. Önemli değil. Buradaki gerçek ateş olmayabilir. Çünkü reklam mantığı budur. Yani gösterdiğiniz şeyin orijinalini göstermek zorunda değilsiniz. Önemli olan onun albenisini oluşturmak ve izleyicide bir istek yaratmak. Yani siz bunu yaratıyorsanız ne yaparsanız yapın. Reklam budur. Başka bir örnek burada görüyorsunuz. Evet, bu da Şefika. Biz de grupta fotoğrafçılarımızdan, arkadaşlarımızdan biri, grup üyelerinden. O çok hani çalışılmış, böyle bir stüdyo oluşturmuş falan değil tabii. Büyük ihtimalle ya komşusu ya tanıdığı ya da dolaşırken rastladığı birisi mekanda, kendi mekanda. İşte bu gerçek insan bu. Yani kadıncağız orada. Bu mum falan tabii ters ışık da var gördüğünüz gibi. Güzel bir sahne oluşturmuş orada. İşte çay hazırlıyor herhalde, bir şeyler yapıyor.
Ama bu şey biraz neredeyse sanki ocak gibi. Bayağı bir fazla çay tabağı falan var. Çok önemli değil hani içeriği. O anlamda çok dert değil. Evet, böylece aydınlatma sunumumuzu bitiriyoruz. Şimdi kayıttan çıkıyorum ben.